Evet, herkese tekrardan merhabalar. Bugün Farming Simulator iki bin ikide, iki bin yirmi, iki bin ikide ya. iki bin yirmi ikide kedimle beraber sizlerin karşınızdayım. Keşke facecam'im olsa. Ha, facecam'im yok ondan <laughs> dolayı. Yani sadece bir kedi cam yapmak istiyorum çünkü şu an kedim kolumda yatıyor abi. Kaldıramıyorum da yani uyandırmak işte uyuyor gibi bir şey şu an. Kuyruğu sal, aa, kafasını kaldırdı. <laughs> Ya çok tatlı ya. Bir şey yapamıyorum bir de. Yani rahatsızlık vermek istemiyorum kedime, biliyorsunuz yani. A- Siz kedi almazsınız, kedi sizi alır diye bir cümle var. Bunu da ben kurmuş bulunmaktayım. Oyunumuz açılana kadar bekleyeceğiz bakın, değil mi? Değil mi Ina? Şimdi Ina bugün ne yapalım? Bugün e, ne yapalım? Ne, ne yapmamızı istiyorsun? Gübreleme bir de e, marul satışı mı? Tamam. Onu yaparız. Sıkıntı yok. Sen, sen iste ben yaparım, tamam? Sen iste ben direkt anında gerçekleştireyim. Okey. Okey mi? Hey, okey mi? Evet şimdi baba açıl bakayım. Açıl susam açıl. Hadi let's go. Şii. Şimdi gübrelemeyi yapacağız. Ondan dolayı bir traktöre doğru gidelim şimdi. Bugün klavyeyle oynayacağım. Benim de kedi uyuduğu için e, şey yapamam, direksiyonu takamadım. Ama hem bugün de video çekmem lazım. Çünkü bugün yani videoyu yayınlamam lazım. Öyle bir durum var. Çektiğim gün yayınlayacağım. Malum. Gel bakayım baby, gel come come come. Oba. Şimdi nasıl yapacağız biz burayı? Biliyorsunuz artık ekemiyoruz. Pardon, üstten geçemiyoruz çünkü biçeriz. Böyle bir durum var. Ondan dolayı şöyle yapacağım. Biliyorum israf olacak ama yani <laughs> yapacak bir şey yok şahsen. Oo, ince teker takılmıyor bu traktöre. Keşke takılsa. Abi baksanıza ya, şuraya ekmeği unutmuşum. Fuck. İşte çok kötü gözüküyor oralar. Yani cidden kötü gözüküyor ya. Öf. Neyse bu tarla bitti abi. Tamamdır. Şimdi diğer tarlaya geçelim. İşten mi oynasam? Ama şu kolu şöyle yapabilir miyim? Teşekkür ederim. Kolumu birazcık daha mousepad'e koymayı becerdim şu an. Bu arada eziyor muyum ya? Bilmiyorum da yani denemek de istemiyorum. Ezebilirim diye. Korkuyorum şahsen. Yani ekinimden olmak istemiyorum kısacası. Öyle söyleyeyim. Hem buradaki otları da gübrelemiş oluyoruz. Abla çekil abla, gübreleyeceğim seni. Allah! Ablam, ablamız... Aa, biçiyormuşuz abi. Tamam, üstünden geçmemeye çalışalım. Hop şöyle gelelim. Burayı da halledelim. Burada kedim kucağımdan kalktı. Oh be! Oh, rahatladım yemin ediyorum. Artık kendimin sahibiyim. Bir de bir bakalım ya, tarlayı yapabiliyor muyuz şu an? Bu güzel hizalı değil mi? Aynen, bunun hizası güzel. Ee, tamam güzel. Bütün tarlayı alıyor abi. İşte. İşte elli metrenin gücü. <laughs> elli metrenin gücü azına yani. Ve şurayı gübrelemişim hocam.
Bura nasıl gübrelendi bilmiyorum. Acayip. Bam. Okey. Bunu geri koyalım. Şunları devirmeden. Nice nice. Ha, zor bir işti ya. Çok zordu gübrelemek. Şimdi ben oradaki yumurtayı oynattım. Acaba bir sıkıntı çıkar mı? Yumurtaları hala onda depolanır mı? Şu an onu düşünmüyor değilim. Aklımda o var birazcık. Yani inç depolanıyordur çünkü depolanmasını istiyorum. Ve bunları da birazcık tutsak mı ya? Yoksa satışa mı gidelim? Marullar var şimdi elimizde. Marullar kaça satılıyor şu an? Ona bir bakalım. Marul, hah burada. bin yüze satılıyor. Hazır yemek restoran. Hazır yemek restoran dibimiz değil mi ya? Yer işaretle. Aynen dibimiz, tamam. Bal nereye satılıyor peki? Bal da var bende. Bal da hazır yemeği. Aa. Tamamdır abi. Okey. Bu arada size bir tane sürprizim var. Ben bunu unuttum tabii. <laughs> Alalı bir dört gün falan oldu. Ondan dolayı şimdi tekrardan aklıma geldi. Oraya doğru bir gidelim. Biliyorsunuz şu an para birazcık artmış. Sebebi ise ben ikinci el mouse, yani zaman ilerlettiğim zaman ikinci elde çok güzel bir şey gördüm. Bu değil tabii ki de, bu ayrı bir güzellik. Bunu inşallah sonradan tekrardan gelir de bunu bir alırız abi güzelinden. Ne geldi biliyor musunuz? Ekim aleti geldi ikinci el. Ekim aletini ikinci el yaptım. Böylelikle birazcık daha kar yapmış olduk. Bundan dolayı ise ya ekim aleti ya balyalama. İkisinden biri ikinciye geldi. Hatta şuradan bakamaz mıyız ya? Hangisi ikinciye geldi diye. Mesela buradan ee, Mibzer otuz dokuz ay. Bak mesela bu ikinci el gelmiş. Pekala balyalama. sekiz ay. Yo yo. Tamam. Mibzer'i ikinci ele kakaladık abi. <laughs> İkinci el aldık. Ve onu sattım, yani sıfırını sattığımdan dolayı da bayağı bir para geldi. Bayağı bir parayla da ben bunu aldım abi sizler için. Yani işlerimizi daha da güzel ilerletebilmek için ben bunu satın almış durumdayım. Modlu galiba kendisi, pek emin değilim. Abi şöyle yaklaştıralım. Ve yani üzgünüm ki bu Dolly. Yani Dolly kullanacağız. Dolly sporcusu olacağım ya ileride. Ben inanıyorum kendime. Şeyleri de pek fazla biriktirmek istemiyorum. Neydi ismi? Hmm, şu paletleri paletleri ha. Aynen, paletleri pek fazla biriktirmek istemiyorum çünkü çok fazla oyunu kastırıyor. Böyle bir durum var. Bir de ben bir şey merak ediyorum abi. Şu an görevlerde ne var? Görev, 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 görev. Saban sürme, toprağa işleme. Ee, toprağa işleme. Sadece bunlar mı var? Hmm, kötüymüş. Okey. Ha, gübreleme falan olaydı iyiydi de gübreleme yokmuş. Demek ki gübrelemeyi en son biz yapıyoruz anlaşılan. Mouse'umda şarj takayım, şarjı bitiyor. Güzel evim geldim sana ben. Güzel evim. Pa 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 ra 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 ra. Şimdi bunları elimle mi yüklesem yoksa gerçekçi tutup bununla mı yüklesem önündeki şeyle.
Onu düşünüyorum şu anda. Yani muhtemelen elimle yükleyeceğim. Pardon. Öndeki şeyle yükleyeceğim. Birazcık da gerçekçi tutmak istiyorum artık oyunu. Çünkü uzun zamandır elle falan işleri yapıyoruz. Ama bu arada bu buradaki seraları da bir önceki bölümden almıştık. Yani izlemediyseniz onu sağ üstte falan bulabilirsiniz. Öyle söyleyeyim. Hop. Ezme abi. Şimdi şunu birazcık daraltalım. Tamamdır ya, elle yapalım. Yani çok fazla gerçekçilik de katmaya gerek yok tabii ki de, değil mi? Yani çok fazla gerçekçilik çok iyi olmuyor çünkü. Bayağı bir zaman kaybı falan oluyor. Yani bu videoyu yirmi dakika izlemek varken kırk dakika izlemiş oluyorsunuz. Böyle bir sıkıntı. Ya ondan dolayı zamandan tasarruf yapalım. Sizin de zamanınızı çalmayalım. Yani bu video hızlı biter falan sizin işiniz çıkar. Ya tam zamanında bitmiş olur video. Öyle söyleyeyim. Şöyle tamamdır, bunlar güzel abi. Hoppa. Şimdi bunların hepsini koymamı izlemek ister misiniz acaba siz? Ben şu an bunu düşünüyorum. Acaba diyorum hepsini izletsem mi? Yoksa kırpsam mı? Aa, hangi R tuşu tamam. Oyunu oynamayı unutmuşum. Bayağıdır oynamıyorum. Hop. Fırlatamıyor muyum ya? Fırlatamıyorum anlaşılan. Okey. Pekala iki tanesini aynı anda alabiliyor muyum? Aslında bunu traktörle yapsam çok hızlı olur ya. Şu an traktörle yapsam mı diye düşünmüyor değilim. Hem hızlı e, getir götür yaparız. O kadar yani. <laughs> Hem de kat kat götürürüz. Yani ben şu an bir tane taşıyabiliyorum ya mesela. Traktörle üç tanesini aynı anda alabiliriz. Öyle almaya göre koydum. Dizdim yani hepsini üst üste. Hmm, aklımda deli fikirler var şu an. Acaba demiyor değilim şu an. Ama şöyle. Acaba yapsak mı? Hop koy bunu böyle. Şimdi marulları en arkaya koymak ne kadar mantıklı onu da düşünüyorum. Çünkü şimdi satsak mı satmasak mı onda kararsızım. Yani birazcık daha biriktirebiliriz mesela. Ondan sonra satabiliriz. Böyle bir durum var. Hatta ben birazcık zamanını hızlandırayım. Marul çıkacaksa çıksın. Yani içinde kalmasın. Hoppa. Şöyle bunu da koyalım. Tamamdır abi, ben traktöre geçiyorum. Traktörle daha hızlı yaparız gibi hissediyorum şu an. Öyle bir hissiyat doğdu içimde. Şimdi bakalım. Ama keşke yatay koysaydım ya dikey yerine. Evet abi bir dakika. Teknik sıkıntılar yaşıyoruz şu an. Şimdi ben bunun ikisini aynı anda alabilir miyim? Direksiyonsuz oynamak da çok zormuş ya. Ova. Tamamdır. Ova. Okey. Şimdi abi siz niye birbirinizden ayrılıyorsunuz şu an onu anlamış değilim ama. Saygım bol hala. Şöyle ben sizi bir koyayım.
Sen de orada kalma abi. Sen de gideceksin. Tamam da bunları elle düzeltiriz artık şöyle. Okey, böyle daha kolay oldu. Ben burayı kırpsam mı ya? Şu an onu düşünüyorum. Bence ben burayı bir hızlı çekime falan alayım. Hızlı çekim alınca da ama mideniz bulunabilir çünkü bayağı bir git gel git gel de olacak. Hmm, kafam çok karışık şu an. Ya bunları düzgün de koyamadım zaten. Bence hızlı çekim alalım ya. Ya da kırpalım. Ben bunu editte bakarım artık hangisi daha güzel olur. Ya muhtemelen kırparım. Çünkü videonun saniyesi de uzun sürmez. Yani videoyu daha hızlı atarım sizlere muhtemelen. Yani kırpılmış bir şekilde o zaman görüşürüz abi. Öyle. Evet, sonunda ben bunları toplayabildim. Yani tam tamına burada kaç tane var? Bakalım kaç tane marul var yani. beş galiba değil mi? beş çarpı üç, on beş, on beş çarpı üç, kırk beş, kırk yedi tane marulumuz var. Ve üç, on iki ve on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on yedi çeyrek kadar da balımız var. Şimdi bunları satmaya gideceğiz. Bili-, yani zaman da bayağı bir ilerledi. <laughs> Şu an fark etmişsinizdir umarım. Bayağı zamandır bunları topladım. Yani eskileri topladım, yenileri çıktı, böyle böyle derken loop'a girdim, hepsini topladım. Bu sefer de on iki bin tane marulumuz var. on iki bin dört yüz litre ve iki bin dört yüz seksen beş litre de şeyimiz var. Balımız. Şimdi ben bunları nereye satacağım onu bilmiyorum. Ona bir bakalım hızlıca. Ee, marul, şimdi bal. Jensen Market'ine geçmiş. Tamam, yeri işaretleyelim. Peki hala marul nereye geçti? Marul hmm, hazır yemek restoranında satılıyor hala. Tamam o zaman marulu hazırda satalım. Diğerini de Jason'dan satalım. Ya da marulu birazcık da beklesek mi ya? Ama F P S'i felaket etkiliyor. Böyle bir sıkıntı var. Yani biliyorsunuz kış zamanında marulu bir bin üç yüze mi satabiliyorduk? bin üç yüze satabilirdik. Şu an bin yüze satacağız. Yani pek karlı değil şahsen ama yapacak bir şey yok diyelim. İlerleyelim. Bal, mek-, bal mesela burada kaç para abi? Hazır yemek restoranında. Ona da bir bakalım. Ya pek fazla ilerlemek de istemiyorum çünkü bayağı bir ağır, büyük ve oyunu da kastırıyor. Abi hazırda sıkıntı yok ya. Ben bunun ikisini şey satayım. Bal tamam burada bu. Hazır. Tamam okey, ben yine aynı yere gidiyoruz abi. Hazıra gidiyoruz. Okey ya. Oh, kafam rahatladı yemin ediyorum. Şimdi kaç paramız olacak merak ediyorum. Düzgün bir yaklaştırsak mı ne dersiniz? Adam akıllı yaklaştıramadım şu an. Öndeki balları alsın be. Daha şimdi de bunları alsın. Sömür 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 sömür. Hadi abi şunları da sömür.
Şöyle yapacağız galiba. Nefret ediyorum dolly kullanmaktan. Tekrardan yaklaştıralım bunu. Bu sefer daha da dibine gireceğim. Şöyle. Böyle alsın. Üsttekileri niye almadı ben onu anlamadım. Üsttekileri de alsa keşke. Artık diğerlerini de şöyle yapalım abi. Elimizle itelim. Çünkü almıyor. Hop, al moruk. Al sana marul. Marul uçtu. Şöyle al bunu. Gelin beyler gelin. Şunları da al. Şöyle aynen onu da al. Sonra bunları da al abicim. Bunlar marul değil mi? Bunları niye düşüyorsun? Sonra gel bunu da al. Yani kısacası bir on yedi bin geldi diyebiliriz ha. Ne dersiniz abi? Toplam on yedi bin geldi bence. otuz yedi binimiz vardı. on yedi, ta aynen on yedi bin geldi ya. on yedi bin kar, Allah bereket versin abicim. on yedi bin hiçbir şey yapmaz. Sadece su olur. Tabi şu an içindeki sular da bitmiş durumda. O ayrı bir konu. <laughs> Ben bu dorseyi nereye koyacağım? Bunu düşüneyim şimdi. Ee, ben bu dorseyi nereye koyacağım? Şimdilik şuraya koyalım. Şimdilik burada dursun. Şöyle. Hop tamamdır. Şi-, aynen şimdilik orada dursun. İhtiyacımızı düşünce kullanırız. Yapacak başka bir şey var mı? Arpaları biçeceğiz. Şey olmadan, Ağustos olmadan. Ağustos'ta kanola çıkacak. Ya birazcık saçma ekmişim şahsen. Arpayı yani a-, kanoladan sonra arpa ekmek birazcık saçma olmuş kısacası öyle söyleyeyim. Çünkü ya da kanolayı ekmek birazcık saçma olmuş. Yani açıklaması işte şu şekilde abi. Şu an arpalar çıktı ya. Arpaların solacağı zaman kanola çıkıyor. Yani ikisini aynı anda biçemiyorum. Böyle zamanı hızlandırmam falan gerekecek. Biçtikten sonra hemencik. Orada bir ay bir çöpe gidecek. Daha doğrusu iki ay falan çöpe gidecek. Yani öyle bir şeyler yapabileceğiz. Şöyle göstereyim sizlere bakın. Kanolanın biçim zamanı. Allah Allah şimdi diyor. Ama biçemiyoruz. Kanola çıkmadı. Ağustos ayında çıkacak muhtemelen bizim kanola. Yani çünkü Eylül ayında mı ektim ben kanolayı? Yani muhtemelen Eylül'de ektim, ondan dolayı Ağustos'ta çıkacak. Bakın mesela arpa Ağustos'a gelince soluyor. Böyle bir durum var yani. Aslında yani tam tamına şeyde eksek, Ağustos'ta eksek şeyi, ismini siz söyleyin abi. Kanolayı. Yani sıkıntı olmaz. İkisi de aynı anda çıkardı da yani geç ektiğimden dolayı ikisi aynı anda çıkmamış. Üzüme falan dalmayı düşünüyorum şu an. Üzüme çok felaket giresim var, zeytine de. Yani hem fiyatları falan da iyi diyebiliyorum. Üzüm suyu mesela baksanıza abi üzüm suyuna. bin beş yüzden satabilirsiniz. Tabii ki de fabrikasını almak lazım. O ayrı bir konu ama üzümün tanesi de yani bir buğday fiyatına gidiyor. Sadece arkasına saman bırakmıyor. Yani üzüm suyu yapabiliriz. Ekmek mesela kaç para? Ekmeğe de bakalım. Ekmek bin beş yüze satılıyormuş. Yani Kararsızım şu an. Kek bayağı iyi ama işte kek alacak şeyimiz yok. Kıyafete dalasım var. Kıyafetler bayağı iyi. Şimdi benim bir zamanlar baktığım bir tane fotoğraf vardı. Onu, bil-, onu bulabilirsem. Pardon bu arada acayip bir ses çıkardım az önce. Ve hatta size şu oyunu kaydedelim. Şimdi oyundan çıkalım abi. Oyunda işimiz bitti. Yani burada bir işçi çağrı mı deniliyor? Nasıl deniliyor bilmiyorum. Aa, benim Google nerede abi? Google açılır mısın lütfen? Teşekkür ederim. Google açamıyorum ya. Şeye bakacağım. Fabrika şeyleri vardı bende. Bildirgesi. <laughs> Fabrika bildirgesi. Yani sanayinin nasıl işlediğine dair bir şeyim vardı benim. Onu da bulabilirsem tabii ki de. Çok güzel olacak şu an. Heh, buldum. Şimdi bunu indirelim abi. İndir. Aynen. Şimdi bu fotoğrafı ben bir açayım sizlere. Siz de bir görün temizinden. Şimdi fotoğraf, fotoğrafımız bu. Aa, şöyle yaparsam aynen. Şimdi bizim kıyafet elde etmemiz lazım ya bakın. Yani spinner'ı yapmamız lazımmış. Hemencik şeye de bakalım. Oyuna geçelim. Şu an size siyah ekran olması lazım. Aynen geldi. Hemencik mesela spinner'e bakalım. Spinner'im nereden oluşuyor? Ee, kumaş. Hah, kumaşı nerede yapabiliriz mesela? Kumaş fabrikası var mı? Kaç paraya satılıyor bir de varsa eğer. seksen altı bin, üf, bayağı karlı. kırk, yirmi iki bine pick-up varmış. Şimdi kumaş fabrikasına bakacağız biz. Üretim. Ee, fabrika aynen. Fırın, marangoz, mandıra, iplikhane. altmış bine mesela şey yapabiliriz abi. Kumaş. Bu kumaşı sonracıma şey var mı mesela? Ee, terzi dükkanı. Aynen. Mesela yüz altmış bine şey yapacağız abi. Fabrikalar açacağız. Koyun alacağız. Koyunu çimen vereceğiz sadece. Bir tarlayı sadece çimene adayabilirim şu an. Yani o zaman bundan sonraki planlarımız böyle olsun. Ben bu arpayı ne yapacağım bilmiyorum şu an. Aklımda ekmek fabrikası falan vardı. Mesela yünün, yünün diyorum pardon. Unun fiyatı ne kadar? Ona bir bakalım. Sizlerle beraber. <coughs> Bu ne lan? Oha! <coughs> Para etmiyor un. Harbi para etmiyor. Arpa kullanacağız biz mesela. Mesela bir dakika abi. Ee, şuradan bakalım. Green Mill. Şimdi tamam. Bu buraya Green Mill olacak. Okey. Öf, vücudum bu arada çok kötü ya. Her yerim kaşınıyor. Yani böcekler yiyor beni şu an. Öyle söyleyeyim kısacası. Yani şu an birazcık düşünüyorum. Ekmek o kadar f- yani para etmiyor ama yani ekmeği yapmak bayağı pahalı. Böyle bir durum var. Allah'ım, yanlış fotoğraflara daldık. Yani kısacası şu an şey yapmak birazcık daha mantıklı anlaşılan değil mi? Yani kumaşa dalmak bence de birazcık daha mantıklı. Hem yünden yapılıyordu. Yani koyunu birazcık arttırmamız lazım. Yulaftan cereal yapılıyormuş. Yani şu an ekmek bin beş yüze satılıyor. Un. Unun yarısını kullanıyor diye biliyorum ekmek. Pardon. Unun ekmek unun iki katı oluyor diye biliyorum. Yarısı oluyor diye biliyorum. Allah'ım, cümle kuramıyorum ya. Çıldıracağım. Kafayı yiyeceğim. Yemin ediyorum. Tamam ya, biz kumaşa dalalım o zaman. Baksana abi, yani yünden bayağı karlı. Ama ne kadarını çeviriyor onu bilmiyorum. O sıkıntı birazcık.
Yani aslında o kadar da karlı değildir belki, kim bilir. Yani şimdi bir de şu ekmek yapma şeylerine bakalım. İnşaat diyelim. Üretim, fabrikalar. Şimdi bize bir un fabrikası lazım hızlıca. Un fabrikası, un, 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 un. Mandıra, iplikhane. Bunu geçtik mi ya? Fırın, marangoz, mandıra, tahıl değirmeni. Ha, tahıl değirmeni. doksan altı bin. Oha. doksan altı bin, bir de fırın kaç para? Fırın elli bin. yüz kırk altı bine geliyor. Yani yüz kırk altı bine bunu yapmak var. Bir de altmış bin verip şuna. Nerede bir de kıyafetçi? altmış bin, yüz bin, yüz altmış. Yani birbirlerine yakın aslında ya. Kararsızım şu an bayağı bir. Ama bir yandan da bir ek gelir olur ya. Ekmek fabrikası. Yani birazcık borcu dalacağız gibime geliyor şu an. Ya borç da iyi bir şey değil. Yani daha yeni borçtan kafamızı kaldırabilmişken tekrardan borç yapmak birazcık iyi değil yani bizim için. Yani hiç olmadı seradan birazcık para biriktirip hiçbir şey ekmeyip sadece za- ekmeyip sadece zamanı hızlandırsam ben mesela. Ya oradan birazcık kar yapabiliriz gibime geliyor. Ya böylelikle hem gider falan da olmaz. Bir de benim bir kira bir şey kiralamışlığım var mı ya? Çünkü ben zamanı hızlandırdığımda bir şeyden kira aldı benden. Allah Allah, acayip. O zaman öyle yapalım. Hani buralarda soya fasulyesi falan ekerim muhtemelen artık. Ya da buğday ekerim, kararsızım. Buğdayı direkt una çeviririz. Ama arpa da una oluyor. Hmm. Neyse ben bunları bir düşüneyim abi. Sizler de artık bir sonraki bölümde ne yapacağımı tahmin edin yorumlarda. Bu arada istediğiniz bir şey varsa yorumlarda belirtin. Onları da yapmaya çalışırım. Hiç olmadı şu görevleri falan yapıyoruz. Neyse. Evet, kendinize iyi bakın. Bugün de bu kadar diyelim. Kısa bir video oldu biliyorum. Özür dilerim onun için ama yani çok fazla uzun videolar da yapmak istemiyorum artık. Çünkü hem benim vaktim bayağı harcanıyor hem de yani o kadar izlenmiyor. Yani sonuna kadar çok az izleniyor. Ondan dolayı da yani kısa videolar yapıp böyle güzel videolar yapmaya özen göstereceğim birazcık. Kendinize iyi bakın diyelim. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay.